Diyorum ki, bence artık hayatımızdan tesadüfler kalkabilir. Sen bana numaranı verirsin mesela, ben de seni istediğimde ararım. Sen de takip edilme korkundan kurtulursun.
Sen bayağı dürüst bir kızsın ya. Doğrudan söyleyeyim. Güzel. Ama sen nasıl olsa bulursun beni. Hem takip edilmek de güzel.
Abi hesap istedik, getirmediniz hala. Bekliyoruz burada.
Hesabınız ödendi efendim. Az önce beyefendi kasaya gidip bütün hesabı ödedi.
Sağ ol. Teşekkür ettik. Yalnız bir dahakine bizden olsun. Hem bir hoş geldin demiş oluruz.
Niye böyle hareketler yapıyorsun ki sanki? Yok herkese benden içecek, yok hesabı ödemeler. Herkesin cebinde parası var ayrıca. Böyle kıra kıra hareketlere ne lüzum?
Benim olduğum yerde kadın parası geçmez. Hele senin paran hiç geçmez. Çilli. Hadi.
Görüşürüz.
Okulda görüşürüz.
Buyurun efendim.
Hadi bin.
Buna mı? Asla.
Küçük hanım beğenmedi mi?
Ben ehliyeti olmayan birinin arabasına binmem. Canımı sokakta bulmadım.
Vallahi bir çilliye göre fazla prensiplisin. Bu havada nasıl gideceğim bilmiyorum ama. Keyfin bilir.
Nasıl bir manyaksın ya? İki adım yol. Yürürüm dedim. İkiden beri peşimdesin. Basıp gitsene sen.
Bizde böyle. Gezdiğin kızı evine bırakırsın. Hatta içeri girene kadar da beklersin.
Babam mı öğretti sana bunları o taşkın anda?
Hadi sallanma.
Geldik. İyi geceler.
Aa siz. Beni hatırladın mı?
Sizi hatırlamamak ne mümkün avukat hanım.
Burada mı oturuyorsun?
Evet.
Ya bu kadar olur. Ne kadar temiz kalpliyim. Seni görmem çok iyi oldu. Kaç gündür uykularım kaçıyor senin yüzünden.
Neden?
Neden olacak? O gün gayet tatsız bir şekilde tanıştık emniyette. Yoksa ne gibi bir sorun olabilir ki aramızda?
Bilmiyorum. Gerçekten sizin benimle bir derdiniz mi var?
Ay yine aynı şeyi yapıyorum. İkidir tüm gerginliğim sana denk geliyor. Kusura bakma gerçekten. Kocamla ilgili büyük sıkıntılarım var da.
İnşallah düzelirsiniz. Her şey istediğiniz gibi olur, ne diyeyim?
Umarım. Bir arkadaşıma geldim ben de kahve içmeye.
Kime gelmiştiniz?
Amcan anneni tecavüz etmeye kalktı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Madem okumam diye diretiyorsun, o zaman çalışacaksın. Şu caddenin sonunda bir hamburgerci var ya, eleman arıyormuş. Şunu doldur, sonra da konuşacakmışsınız.
Sen ciddi misin?
Şaka yapar gibi bir halim mi var? Oğlum böyle amaçsız hayat geçer mi? E birazdan benden para isteyeceksin, istemeyecek misin?
E, İsteyeceğim tabii. Cepte yok ki kuruş.
Ne tesadüf, bende de yok. Buzdolabı da bomboş. Evde yiyecek içecek hiçbir şey kalmadı. Oğlum sorumluluk almak zorundasın. Hani büyüksün ya, hani evin erkeğisin ya. Ya okuyacaksın ya da eve ekmek getireceksin. E seçimini yaptığına göre doldur şunu, kaçırma. Belki bugün başlarsın bile.
E hadi acele et.
Önce bir işim var. Ondan sonra bakacağım.
Bırak lan! Önce babama, sonra bana ihanet ettin! Bir daha seni bizim evin yakından görürsem, yan gözden baktığını görürsem öldürürüm lan seni! Ammim ammim demem, öldürürüm seni! Sildim ben seni! Sakın gözüme gözükme! Sakın!
Bir cheeseburger soğan halkası. Sıradan alayım siparişiniz.
Siparişin nerede? İlan için gelmiştim.
Alımlarla Özkan Bey ilgileniyor. Hemen köşedeki masada.
Sağ olun, eyvallah.
Ne demiştin soyadını?
Taşkın.
Vallahi normalde form doldurmadan gelen kimseyi işe almam. Ama dua et ki bu sabah bir çalışanı işten kovdum. Şanslıymışsın.
İşe alındın mı?
Buradan alacaksın. Hızlı ol. Kasaya sıkışırsan hemen bana sor.
Tamam.
Arkadaşım, bugün alacak mısın benim siparişimi?
Ne istiyorsun?
Üç cheeseburger, bir tane ayran, bir tane vanilyalı milkshake, iki de soğan halkası. Yalnız cheeseburgerlerden bir tanesi küçük olacak, diğeri double.
Buyur.
Kaçırdın değil mi?
Kardeşim, zahmet olmazsa bir daha söyler misin?
Keşke sizi buradan atıp makine koysalar yerinize. Üç, cheese, burger, bir, ayran, bir, vanilyalı, milk shake, iki, soğan halkası. Cheeseburgerlerin biri küçük, diğeri double. Tekrar etmemi ister misin?
Yok. Gerek yok, aldım. Paket mi burada mı?
Paket olsun.
Tamamdır. Paket olacak.
İşte biz de geçen bu mekana geldik. Çok güzel hamburgerleri falan vardı. Şimdi de söyleriz bir tanesini.
Ne kadar olduğunu söylemediniz ama.
Ee, otuz beş lira.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Hadi canım. Yok artık.
Ay bir sus. Hasan, ne haber?
Gayet iyi. Senden?
Benden de iyi.
Artı sen ne istiyorsun?
Bir şey anlayacağım. Şey, ben bilmiyordum burada çalıştığını. Söylemedin daha önce.
Vallahi ne bileyim. Ekstradan belirtmem gerektiğini düşünmedim.
Yok yani hayır, öyle demek istemedim. Uf, saçmaladım sanırım. Pardon.
Ailemle aram bozuk bu ara. Ben de gireyim, kendi paramı kazanayım dedim. Garip mi?
Niye garip olsun canım? Tabii ki değil. Hatta çok cool, çok karizmasın bence. Yani genel olarak diyorum, iyi yapmışsın tabii. Helal falan hatta.
Vay be. Hasan Taşkın. Burger boymuş meğer. O gün masadakileri kendi alın terinle ısmarladığını bilseydik o kadar yüklenmezdik sana ya. Söyleseydin keşke.
Gel aslan. Bak şurada bir tane masa var. Bana en uzakta. Sen git ona otur. Kendi selametin için. Hadi. Hadi koçum.
Geliyor musun artık? Oturuyoruz.
Şey, kolay gelsin.
Sağ ol. Merhaba, alayım siparişinizi. Biz daha kapatmadık. Ben niye gideyim? Kovuldun mu?
Hayır, iş güvenliğine göre eğitimde daha fazla çalıştıramam seni. Yarın sabah erkenden gel, istediğim evrakları da getir, giriş kaydını yapalım.
Tamam, o kolay. E, yarın görüşürüz o zaman.
Tamam.
Çilli.
Ödümü patlattın ya.
Ne yapıyorsun?
Seni bekliyordum.
Benim bekliyorum. Niye ki?
Ya işte ne bileyim, Alp sinirini bozdu senin. İçim rahat etmedi, kalayım dedim.
O kadar saat. Arkadaşından da özür dilemek için bekledim. Hiç işin gücün yok mu sen?
Kusura bakma, meşgul ettik.
Ya bir dur. Tamam, tribe bağlama lan. Zaten gördün içeride. Kör de dersin. Benim artık o yanındakiler gibi bir hayatım yok. Bir deprem oldu. Ben de enkazım. Sen niye benim peşimi bıraktın?
Tamam işte ne güzel. Yani güzel derken güzel değil tabii. Ama mesela ben sana anlatsam benim hayatım ne kadar enkaz. Oho, inanamaz. Dertleşek mi?
Dertleşek.
Annemi mutlu etmek dünyanın en zor şeyi. Ben de beceremiyorum işte. Galiba birkaç yıla benden ümidi tamamen kesip sevmeyi de bırakır. Ki haklı da. Beni kim ne yapsın, değil mi?
Bu ebeveyn meselesi dert. Severler mi? Sevmezler mi? Çok kafaya taksan da anlayamazsın bazen. Neyse işte. Dert dediğin herkese eşit. Kimine sorsan irili ufaklı ama herkesinki kendine büyük.
Ya of, inanmıyorum. Bu ne şans.
Sen de aşkta kazanırsın Çilli. Bugün atar mısın?
Ya of ama ya.
Yuh, zar tutuyorsun sen. Sakın yeme beni.
Puan atılmıyor mu güzelim? Hoppa.
Tamam, pes ettim. Sen kazandın. Vermiyoruz yine numaraları. Senin istediğin oldu. Neden yaptın bunu?
Biz artık arkadaş olduk. Alo.
Neredesin oğlum?
Arkadaşımlayım. Dışarıda. Sen sormadan ben müjdeyi vereyim. İşe alındım.
Aa harika haber. Ben bugün üç yer dolaştım. Kriz var diye geri çevirdiler. E neyse boş ver, nasıl geçti ilk günün?
İyi. Bir tane gıcık müdür vardı. Maşallah. Müşteriler de pek kaprisliydi.
E hizmet sektörü öyle oğlum. Senden daha az akıllı adamlar sırf okudukları için sana ahkam keserler işte.
E ama iyi iyi. Ben sevdim. Sıkıntı yok.
E iyi peki o zaman hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşların kim? İş yerinden mi Taşkınan'dan mı?
Buradan. Ben tanıştıracağım sizi.
Tamam yemeğe geç kalma olur mu?
Tamam. Hadi eyvallah.
Kimdi o arayan? Annen mi?
Evet. İşi merak etmiş. Beni de. E hadi bakalım. Çilli. Tavlada kaybettim. Bakalım koçta kazanacağım mı? Hadi hızlı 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 hızlı. Şaka şaka. Hadi önden buyur. Ne oldu, neye güldün?
Ne olur yanlış anlama ama gerçekten gördüğüm en değişik insansın. Daha birkaç gün önce son model arabayla beni takip ediyordun. Bugün seni hamburgercide çalışırken görüyorum. Kötü falan diyorsun ama bayağı da hareketli bir hayatın var galiba.
Vallahi doğru değil galiba. Hamburgercide çalışmalar, cheeseburgerler, kasiyerlik falan.
Bayağı hareketli benim hayatım. Ama sen de az değişik değilsin ha.
Nasıl yani?
Farklısın. O arkadaşlarından. Böyle tipin zengin gibi. Ama içinde de bir fakir var sanki.
İyi bir şey mi bu? İyi bir şey söyledin değil mi?
Vallahi bilmem. Onu da sen bul artık. Çilli.
Ya Hasan?
Artemis. Kimdi o çocuk?
Arkadaşım.
Okuldan mı?
Hayır.
Nerede tanıştınız?
Sorguya mı girdik anne? Avukat olarak da babamı çağırayım mı?
Kızım burası İstanbul. Sana kaç kere söyleyeceğim bizim çevremizden olmayanlarla takılma diye. Ben senin görüştüğün kişilerin anne babalarını tanımak istiyorum.